Merhaba, bugün size Witcher Evreni ciltli kitaptan bahsedeceğim. Benim uzun süredir alıp kütüphaneme katmak istediğim bir kitaptı bu. Ve yakın zamanda Amazon.com.tr'de güzel bir indirime girdi. Ben de bu fırsatı kaçırmadan almak istedim. Şimdi öncelikle kutu açılışına geçelim. Kutuyu açtıktan sonra diğer yorumlarıma devam edeceğim. Şimdi bantları sökerek kutu açılışına başlayalım. Evet, kitap biraz beklediğimden büyük gibi sanki boyut olarak. Çünkü kargoda bu kadar büyük gelince zaten şaşırmıştım. Yani kitabın boyutu nedeniyle biraz büyük gelmiş kargo. Şimdi bunu da bir kenara koyalım. Şimdi kitaba daha yakından bakalım. Şöyle ön kapağına bakacak olursak Witcher Evreni yazıyor. Burada Witcher'dan tanıdığımız simgeler var. Pegasus yayın evinden çıkmış. Şöyle yan tarafında da yine Witcher Evreni yazıyor. Arkasını çevirdiğimiz zaman arka tarafta Witcher Evreni yazısını görüyorsunuz. Şöyle bir başlık atılmış. Canavar avcılarının dünyasına hoş geldiniz diye. Burada Geralt var. Gördüğünüz gibi güzel bir görsel var burada. Şu sol alt tarafta da CD Projekt Red yazıyor. Bunu zaten eğer Witcher oyunlarını oynuyorsanız size tanıdık gelecek bir firmadır bu. Şöyle şimdi içerisine bakalım. Yavaş yavaş açmaya başlayayım. Şöyle giriş kısmı siyah sayfalardan oluşuyor. Şöyle sert bir kapak bu arada ön kısmı. Yine arka kapak da oldukça sert gözüküyor. Şöyle ilk sayfada başlayalım. Görselle başlamış Witcher Evreni. Burada şunu özellikle göstermek istiyorum. İngilizceden çeviren İhsan Tatari. Benim de özellikle Twitter'da yakından takip ettiğim bir isim. İthaki yayın grubunda da oldukça güzel çeviriler yapıyor kendisi. Takip etmenizi de öneririm. Burada yine Pegasus Yayınları denilmiş. Şöyle gezelim kitap içerisinde. Şimdi sol tarafa baktığımız zaman evet, bu ciltle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Sertifika notes falan var. Şöyle sağ tarafa geçtiğimiz zaman evet, bu kitabı aldığınız zaman sizi neler bekliyor? Hemen onlardan bahsedelim. İçindekiler bölümünde giriş var. Sonra bölüm 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. Birinci bölümde dünya ve sakinleri denilmiş. Sayfa 49'a geçtiğimiz zaman Witcher'lara geçiş yapılıyor. Sonra sayfa 77'ye geçtiğimizde kıtadaki büyü ve dinler. Sayfa 111'de Kuzey Krallıklarındaki canavarlar. Sayfa 141'de Rivyalı Geralt'ın öyküsü denilmiş. Bu özellikle son bölüm zaten hani Geralt'ın hikayesine daha derine inmek istiyorsanız güzel bilgiler içerecektir diye düşünüyorum. Şöyle ilk baktığımda tabii Witcher'lar benim en çok dikkatimi çeken sayfalardan biri gözüküyor şu an. Biraz gezelim şöyle içerisinde. Yine bolca görsel görüyoruz bu kitabın içerisinde. Hızlıca onu bir göstereyim. Mesela son bölümde de yine oyundan bildiğiniz bir görsel.
Şöyle kitabın sonunda da bir harita var. Bu harita ne kadar detaylı şu an bilmiyorum. Böyle haritaları zaten ben Yüzüklerin Efendisi kitabını tanıtırken de size söylemiştim. Seviyorum. Yani eğer harita üzerinden takip etme şansım oluyorsa o öyküyü daha bir zevkli geçiyor benim için. Ama burada hani şu an kitaplar elimde değil. Sadece birinci kitabı var bende. O yüzden öyküyü muhtemelen baştan sona takip edemeyeceğim. Şöyle devam edeyim göstermeye. Güzel çizimler var. Şöyle bakalım hızlıca. Bir an Assassin's Creed görseli sandım da o yüzden şöyle devam edeyim. Evet. Bunların tamamını göstermem videoda ne kadar doğru bilmiyorum ama şöyle merak edenler için hızlıca göstermiş olayım. Şimdi birinci bölüme bakalım tekrar. Girişle başlıyor demiştik. Daha sonra da dünya sakinleri kısmına geçiyor. Dünya ve sakinleri. Sonra sayfa 49'du. Evet, sayfa 49'da Witcher'lara bir bakalım. Sayfa 49'a geldiğim zaman Witcher'lar kimlerdir? Bunlar hakkında bilgi veriyor. Başlangıçlar denilmiş. Burada kürelerin birleşimi ve davetsiz misafirler. Şöyle bakıyorum. Witcher saflarına katılış. Şurada bir detay var. Witcher'lar savaşlarda işaret olarak bilinen büyüler kullanırlar. Evet, oyunlarda aslında bu hareketleri zaten daha belirgin görüyorduk. Seçtiğimiz aksiyon seçenekleriyle ilerleyebiliyorduk. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Yine Kaer Morhen hem oyunu oynayanlar özellikle şu görseller çok tanıdık gelecektir diyorum, düşünüyorum kendilerine. Witcher'ların yetenek ve eğitimleri, fiziksel değişimlerinden bahsedilmiş, psikolojiden bahsedilmiş. Yani bir Witcher olma yolunda nelerden etkileniyorsunuz ve kılıç dersleri söylenilmiş. Zaten Rivyalı Geralt'tan da biliyoruz. Kılıç en büyük silahlarından bir tanesi. Başka bakalım, Witcher sırları diye bir bölüm var. Canavar ilmi denilmiş. Başka Witcher kılıçlarına değinilen bir bölüm var. Böyle devam ediyor. Daha sonra büyü ve dinlere geçilmiş. Evet, ben şu özellikle son bölüme bir tekrar geleyim. Oradan sayfa numarasına bakalım. Sayfa 141. İlerleyen sayfalarda güzel bir dostluğun başlangıcı denilmiş burada. Geralt ile Yennefer. Yennefer zaten önemli isimlerden bir tanesi. Şöyle devam edelim. Evet. Burada Ciri gösterilmiş. Ciri de yine oyunlardan tanıdığınız bir karakter. Evet, burada demiş bu çocuk Ciri'ydi. Muhtemelen Ciri ile nasıl tanıştıklarını falan anlatıyor bu tarafta diye düşünüyorum. Sonra bakalım daha neler var. Ciri ile ilgili çok spoiler da vermek istemiyorum. Eğer hani oyunu falan oynayacaksanız Ciri'nin başına bir takım olaylar geliyor. Onlara bilmiyorum ne kadar değiniyor bu kitapta şu an. Böylece hızlıca geçmiş olayım.
Bu sayfada biraz durmak istiyorum. Şu gördüğünüz tam sayfa görsel. Şuradan size tanıdık gelecektir muhtemelen. Burada sol ve sağ taraf olmak üzere tüm sayfaları kaplamış. Oldukça güzel gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman başka kral katilleri denilmiş. Politikalar, avlar, uzun arayış. Yani Geralt'tan oldukça uzun bahsetmiş gibi gözüküyor. En azından daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz bu kitapta. Evet, kitaba bakacak olursak toplamda 180 küsür sayfa gözüküyor. Oldukça kaliteli gözüküyor. Evet, kutuyu da açtıktan sonra şimdi Witcher Evreni ciltli kitap hakkında son yorumlarımı bir toparlamak istiyorum. Kutuyu açarken zaten yakın çekim olarak da göstermiştim. Orada da söylemiştim. Ben kapak kalitesini çok beğendim. Hem ön hem arka kapak ve sayfaların baskı kalitesi çok iyi. Görseller oldukça çok iyi olmuş. Özellikle oyunlardan alınan görseller çok dikkatimi çekti. Eğer siz de Witcher 3'ü oynadıysanız özellikle ya da Witcher 2 ve 3 diyelim buna. Eğer bu oyunları oynadıysanız oyundan çok şey yakalayacaksınız siz de. Bunu söyleyebilirim öncelikle. Hatta kitaptaki bazı görseller şöyle, keşke büyük posteri olsa duvarıma assam falan dediklerim de oldu. Belki izlerken siz de aynı tepkiyi vermiş olabilirsiniz eğer özellikle oyunları seviyorsanız. Biraz kitabın boyutuna değinmek istiyorum. Zaten kutu açılışını yaparken söylemiştim, o koli oldukça büyüktü, beklediğimden büyüktü. Kitap da biraz beklediğim boyutlardan büyük aslında. Kitaplıkta büyük bir yer kaplayacak gibi gözüküyor. Ama bu benim için sorun değil zaten. Böyle hani koleksiyonerler için oldukça güzel bir kitap. Kütüphanenizde çok şık duracaktır. Zaten okumaktan zevk alıyorsanız, Witcher oyunlarını seviyorsanız, hatta şu an çıkan dizisini de seviyorsanız, izlemek istiyorsanız, kısacası bu evrene ilgi duyuyorsanız bu sizin için güzel bir kaynak olacaktır. Bu kitap bana görünüş olarak iki şey hatırlattı. Bir tanesi eskiden topladığım bu oyun dergileri vardı. Onlar tabii ciltli kapak değildi ama içerisinde gezerken sanki böyle bir oyun dergisi okuyormuşum gibi bir hava hissettim. Bir de eskiden evimizde Meydan Larousse gibi ansiklopediler vardı. Onlar zaten kapakları sert olurdu. Ve o dönemde internet çok yaygın olmadığı için bir şey araştıracağım zaman o ansiklopedileri açardım. Birazcık onların havasını veriyor diyebilirim. Yani aslında birazcık koleksiyonerlere de hitap eden bir kitap bu açıdan. Eğer kütüphanenize koyarsanız biraz sanki böyle ansiklopedik bir görünümü de var diyebilirim. Witcher Evreni kitabının 5 bölümden oluştuğundan bahsetmiştik. Bu 5 bölümde farklı kişilerin ağzından dinliyoruz anlatılanları. Mesela Geralt'ın ağzından canavarları dinlerken Yennefer'in ağzından ise büyüleri dinlemiş oluyoruz. Yine Dandelion ve Vesemir gibi karakterler de diğer konu başlıklarına değiniyorlar. Bu açıdan hani biraz böyle farklı bir deneyim olmuş. Mesela Geralt'ın en deneyimli olduğu alanlardan bir tanesi zaten canavarlar. Onun canavarları anlatmış olması mesela güzel bir detay gibi geldi bana. Şimdi kitapta geçen bu 5 bölümden sonuncusu yani 5. bölüm Geralt'ın hikayesine değiniyor. Ama burada bir uyarmamız gerekiyor. Eğer Witcher evrenine giriş yapmak ya da bu evrende bilmediğiniz şeyleri öğrenmek istiyorsanız evet, bu kitap o açıdan faydalı. Ama siz örnek veriyorum şu an oyununu oynuyorsunuz ya da Kitaplarını okumaya devam ediyorsunuz ve Geralt'ın başına ne geldiğini, nasıl bir hikayesi olduğunu şu an bu kitaptan dinlemek istemiyorsanız, daha doğrusu spoiler yememek istiyorsanız o bölümü okumayın derim. Onu ne zaman okuyabilirsiniz? İşte ben oyunları oynadım, kitabını okudum, hatta dizisini izledim. Yani diziyi bir kenara koyalım. Dizi o kadar önemli olmayabilir kitapla oyunun yanında. Bunları tamam ben artık hikaye az çok biliyorum ama biraz daha detaya inmek istiyorum derseniz 5. bölümü artık okuyabilirsiniz. Yani spoilerdan hoşlanmayanlar 5. bölümü alıp hemen okumasın. Bu konuda uyarmak gereği hissediyorum. Şimdi kitaptaki görsellerin çoğunun oyundan alındığını söylemiştim. Zaten arka kapağında da oyunu yapan firmanın ismi var. CD Projekt Red. Bu açıdan eğer oyununu oynayıp beğendiyseniz bu kitap sizi bir derece daha mutlu edebilir. Eğer oradaki görselleri beğeniyorsanız bu kitabın sayfaları arasında gezinirken hem oyun böyle kafanızda biraz daha çağrışım yapacak, hem de demin de dediğim gibi belki de ya bunun keşke büyük hali olsaydı da poster olarak duvarıma yapıştırsaydım bile diyebilirsiniz. Şimdi Witcher'ın yaratıcısı Andrzej Sapkowski'nin diğer kitaplarını eğer okuyorsanız orada aslında birazcık Yüzüklerin Efendisi'ne de bahsedebilirim. O kitap incelemesinde de şunu söylemiştim. Ben filmi izlemeden önce Yüzüklerin Efendisi kitabını okurken böyle karakterleri kafamda yani oluşturmakta birazcık güçlük çekiyordum. Ama şimdi Witcher oyunlarını oynadığım için ve Witcher karakteri artık kafamda yer ettiği için kitabı okurken mesela daha rahat ilerleyebiliyorum. Ve ben oyunlarda şunu seven birisiyim. Oyun karakterini ben böyle kendim düzenlemek istemiyorum. İşte saçı şöyle olsun, görünüşü şöyle olsun falan değil de o zaman bağ kurmakta birazcık zorlaşabiliyorum kendim oluşturmama rağmen. Çünkü başka arkadaşlarınkini izlerken işte nasıl bir karakter oluşturmuş diye. O zaman sanki benim karakterle onunki aynı kişi değil. Yani Geralt'ı ben oluşturuyor olsaydım bu kadar sevmezdim, bağlanamazdım muhtemelen. Ama CD Projekt Red Witcher oyunlarında bize bir beyaz saçlı, işte uzun böyle bağlamış ve güçlü gözüken bir karakter sunmuştu. Yine Yennefer ve Triss de benzer şekilde böyle önemli gözüken karakterlerdi. Mesela o kişilere böyle bağ kurmakta daha kolay adapte oluyorum. Bu kitapta da zaten Geralt'ın görselleri genelde bu oyunlardan alınmış gözüküyor. Witcher 1, 2, 3 oyunlarından. Bu açıdan yine benim hani kitaba alışma sürecim biraz daha kolay oldu diyebilirim. Eğer sizin için de böyle bir durum varsa size tavsiyem oyunları oynayıp ondan sonra da kitaplara dönebilirsiniz. Tabii başka videolarda arkadaşlar şeylerden bahsetmişler. Bu eğer kitapları okumak istiyorsanız hangi sırada okumalıyım? İşte kronolojik okuyabilirsiniz ya da kitapların çıktığı sırayla okuyabilirsiniz. Mesela benim kitaplıkta şöyle Son Dilek kitabı yer alıyor. The Last Wish adlı kitap. Bu videonun konusu tabii kitaplar ve oyunlar değil aslında. Daha çok ciltli kitaba değinmek istediğim için onlara şu an sıralamaya vesaire çok girmeyeceğim. Ama söylediğim gibi spoiler yememek istiyorsanız özellikle 5. bölümü oyunları oynadıktan ve kitapları okuduktan sonra okumanızda büyük fayda var. Ama yok spoiler benim için önemli değil diyorsanız 5 bölümü de okuyun derim. Evet, benim Witcher Evreni kitabı ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Zaten Pegasus yayınlarından çıktığını söylemiştim. Ve İhsan Tatari tarafından Türkçe'ye çevrildiğini de söylemiştim. Yine hatırlatmakta fayda var. İhsan Tatari'yi de takibinize alabilirsiniz. Çok önemli kitapların çevirilerini yapıyor.
Mesela ilerleyen videolarda Kan, Ter ve Pikseller adlı kitaba değinmek istiyorum. Orada, o kitap da yakın zamanda çıktı ve yine İhsan Tatari'nin de parmağı var çeviride. Oldukça beğendiğim bir kitap o da. Ona da değineceğim yakın zamanda. Evet, siz de Witcher evrenine ilgi duyuyorsanız eğer, umarım sizin için faydalı bir inceleme olmuştur bu. Elimden geldiğince nelere dikkat etmeniz gerektiğini vurgulamaya çalıştım. Hem kutu açılışını da yaptım. Bakalım hani içerisinden neler çıkıyor, yakın çekimde görseller nasıl diye. Eğer kütüphanenize katmak isterseniz ben aldığım sırada 82 TL civarlarında bulabilmiştim. Hani bu fiyatlar şu an bu kitap için normal gözüküyor. Tabii ciltli kitap olduğu için diğer kitaplara oranla biraz daha pahalı kitaplar bunlar. Siz de eğer kütüphanenize katmak istiyorsanız indirimleri de kovalamayı tercih edin derim. İzlediğiniz için teşekkürler.